Okyanusun ortasında tarihin en acımasız sayfalarına tanıklık etmiş ama küllerinden yeniden doğmayı başarmış bir takımadadan bahsedeceğiz bugün. Yeşil Burun Adaları, yani Cape Verde. Hikayemiz bin dört yüz kırklarda Atlas Okyanusu'nun Avrupalı denizciler için hala dev bir sır perdesi olduğu zamanlarda başlıyor. Portekizli kaşifler, Prens Gemici Henrique ve Antonio de Noli'nin liderliğinde bu adalara ulaştıklarında, karşılarında insan eli değmemiş, tamamen ıssız topraklar buldular. Okyanusun kalbine serpiştirilmiş bu sessiz kara parçaları, çok yakında tarihin akışını değiştirecek bir rol üstlenecekti. bin dört yüz altmış iki yılında, bugünkü adıyla Cidade Velha olan Ribeira Grande'de ilk kalıcı yerleşim kuruldu. Ancak bu başlangıç, masum bir keşif hikayesi olmaktan çok uzaktı. Adalar, çok kısa bir sürede Portekiz'in Afrika ile Amerika arasındaki köle ticaretinin en stratejik ve en acımasız merkezi haline geldi. Burası, yüz binlerce Afrikalı için ana vatanlarından koparıldıkları, zincire vuruldukları ve umutlarının tükendiği son duraktı. Yeni dünyaya doğru yola çıkan gemiler için bir ikmal noktası ama insanlık için derin bir yara demekti. Yüzyıllar boyunca adalar, bu kanlı ticaret sayesinde ekonomik olarak zenginleşti. Ancak bu zenginlik, milyonlarca insanın gözyaşı ve trajedisi üzerine kuruluydu. on dokuzuncu yüzyıla gelindiğinde, köle ticaretinin yavaş yavaş sona ermesiyle birlikte Yeşil Burun Adaları'nın parlak günleri de geride kaldı. Ekonomi çöktü. Kıtlık ve kuraklık baş gösterdi. Halkın büyük bir kısmı, hayatta kalabilmek için çareyi adaları terk edip başka ülkelere, özellikle de Amerika ve Avrupa'ya göç etmekte buldu. Bu zorunlu göç, bugün dünyanın dört bir yanına yayılmış güçlü bir Yeşilburun diasporasının da temellerini atacaktı. Takvimler bin dokuz yüz ellileri gösterdiğinde ise dünya bambaşka bir döneme giriyordu. Sömürge imparatorlukları çatırdıyor, Afrika'dan Asya'ya özgürlük rüzgarları esiyordu. Portekiz, bu rüzgarı dindirmek için Yeşil Burun Adaları'nın statüsünü bir sömürge değil, bir deniz aşırı il olarak değiştirdi. Ama bu göstermelik hamle, bağımsızlık ateşini söndürmeye yetmedi. Amilcar Cabral gibi liderlerin öncülüğünde verilen uzun ve zorlu mücadeleler sonucunda beş Temmuz bin dokuz yüz yetmiş beşte Yeşilburun Adaları nihayet bağımsızlığını ilan etti. Bugün Yeşilburun Adaları, siyasi istikrarıyla Afrika'da örnek gösterilen bir ülke. Bağımsızlıktan sonra ekonomisini ticaret, turizm ve hizmet sektörleri üzerine yeniden inşa etti. Ama onları özel kılan sadece bu değil ve tarihleri yakın zamanda unutulmaz bir başarıya daha sahne oldu. iki bin yirmi beş yılında futbol takımları bir ilki başararak FIFA Dünya Kupası'na katılma hakkı kazandı ve tüm halkını inanılmaz bir gururla birleştirdi.